Kendine özgüvenin gelmiş. Artık her şeye farklı bakıyorsun. Gözlerinin içinde o kadar güzel bir sevgi gördüm ki. Bana bile, bana bile karşı çıkıyorsun. Hadi söylesene. Hadi bir kez söyle. Seni seven, seni seven o kadın, o kadın kimdi? Hadi söyle. Sana bu kadar gülümsemeyi öğreten o adamın adı neydi? Hadi bir kez söyle. Aramızda kalsın. Söylemeyeceğim kimseye. Seni seven kadın ya da o adamın adı neydi? Hadi, hadi bir kez daha söyle. Seni seviyorum desene. Aramızda kalsın. Kimseye söylemeyeceğim. Sır gibi olsun. Hadi, hadi söyle. Hadi söylesene. Seni seven, seni seven o insanın adı neydi? Hadi söyle. Bir kerecik söyle. Seni seviyorum desene. Hadi söyle. Seni seven o kadın kimdi? Güzel sevenlere selam olsun.